Güneş kırmızısının gece karanlığıyla birleştiği saatlerde Eflatun Geceler programıyla Olcay Turan sizlerle.
Eflatun gecelerde kayboluruz sen ve ben. Ağaçlar fısıldar rüzgara, eski anıları bir dilim ekmek gibi paylaşırız an be an. Deniz kokar tuzlu su, gözyaşlarıdır belki. Bu gece yanımda ol, kaybolup gitme yine. Eflatun geceler yıldızlarla süslü. Bu aşk dediğin şey hiçliğe sürüklü. Bir bakışta anlaşılır kalpteki o sızı. Eflatun geceler yolları kıyasıya yırtık.